Gülerin Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Büyük küçük hepimizin çok sevdiği tavuk fajitayı bu kez sunum yaparken lavaş arasında hazırladım. Oldukça lezzetli ve güzel oldu. Bir o kadar da pratik tarifimin hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle jülyen doğramış olduğum tavuğu marine ettim ve beklettim. Ardından sebzelerimi hazırladım. Wok tavamın içerisine sıvı yağ ekleyip marine ettiğim tavuğu sotelemek için koyuyorum. Tavuk nasıl parçalanır, nasıl marine edilir? Sağ üst köşeye linkini koyacağım. Açıklamalar bölümünü de ekleyeceğim. Lütfen oradan bakmayı ihmal etmeyin. Bu arada jülyen doğramış olduğum tavukları wok tavamın içerisine bir güzel soteledim. Burada size bir püf noktası vermek istiyorum. Tavuğu marine ederseniz oldukça kısa sürede pişecektir. Benim tarifimde de tavuklarım hazır oldu ve ben içerisine kapya biber, yeşil biber ve soğanı da ilave ettim ve birkaç dakika daha soteliyorum. Sebzeleri çok fazla da öldürmeden soteleme işlemini yapın. Baharatları ilave ettim. Bir miktar tuz, pul biber ve kekik ilavesi yaptım. Tavuk fajita tarifim hazır. Daha da lezzet vermek için bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilavesi yaptım. Bunu mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Tavuğunuzu önceden jülyen biçimde doğrayıp marine edin ve buzdolabının alt bölümünde bekletin. İftara yakın saatte de sebzelerle birlikte hazırlayın arkadaşlar. Yapımı da oldukça pratik olacaktır. Yemeğimi servis tabağımın içerisine alıyorum. İsterseniz bu şekilde pilav veya makarna yanında ya da şu an benim yaptığım gibi lavaş arası da servis yapabilirsiniz. Lavaşın içerisine hazırladığım tavuk fajitayı yerleştiriyorum ve üzerine dilimlemiş olduğum kornişon turşulardan ekleyeceğim. Artık istediğiniz sosları veya malzemeleri koyabilirsiniz. Ben birazcık da mayonez ve üzerine de ketçap ilavesi yapıyorum. Ve artık lavaşı bir güzel sarıyorum. Hepimizin çok severek tükettiği tavuğu bu kez fajita olarak hazırladım. Bu tarifim ve kanalımdaki birçok tarif için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler.